Selamlar. MEB kitabına göz attım ve önemli soru gelen yerlerden hızlı bir konu anlatım videosu çekmek istedim. Hadi sizi hiç tutmadan videoya geçelim. Doğru veya yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere önerme diyeceğim ve bu önermeleri P, Q, R, S gibi harflerle göstereceğim. Aynen burada olduğu gibi. Şimdi gelin dostlar bir önerme örneklerimize bakalım. Bir hafta 7 gündür demiş. Kesin bir hüküm olduğu için bunu önermedir diyebileceğim. Müzik dinlemeyi severim dediğinde ben severim ama sen sevmezsin. Yani kesin bir hüküm bildirmiyor. Dolayısıyla buna da önerme diyemeyeceğim. En iyi yemek mantıdır demiş. Bu da kesin bir hüküm bildirmez. Kişiden kişiye göre değişebilecek bir şey. O yüzden bu da önerme değildir. Önermelerin doğruluk değeri vardır. Doğruysa 1, yanlışsa 0 ile gösterilir. 7 asal sayıdır demiş. Bu doğru bir önerme. O yüzden P denktir 1 yazacağım. 5 tek sayıdır demiş. Bu da doğru bir önerme. O yüzden Q denktir 1 yazıyorum. 2 üzeri 5 büyüktür 2 üzeri 6'dan demiş. Bu da yanlış bir önerme olduğu için 0 yazacağım. Gördüğünüz üzere denk işaretini 3 çizgiyle gösteriyorum. Doğruluk değeri aynı olan iki önermeye denk önerme diyecekmişim. Burada P önermesine denk hangi önerme var? Tabii ki de Q önermesi. Şimdi bu sayfada iki veya daha fazla önermenin bağlaçlarla oluşturduğu yeni önermeye bileşik önerme diyeceğim. Dostlar burada bağlaçlarımızı görüyorsunuz ve asıl olay zaten bağlaçlarla, biliyorsunuz sorular da zaten buradan geliyor. Hadi hepsinin tek tek doğruluk tablosunu görelim. Hadi bakalım ve bağlacıyla başlayalım. P önermesi doğru, Q önermesi doğruysa P ve Q önermesi doğru olacak. P önermesi doğru, Q önermesi yanlışsa P ve Q önermesi yanlış olacak. P önermesi yanlış, Q önermesi doğruysa P ve Q önermesi yanlış olacak. P önermesi yanlış, Q önermesi yanlışsa P ve Q önermesi de yanlış olacak dedim. Aslında ve bağlacı bir nevi çarpmaya benziyor. Bakın 1 ile 1'i çarptım 1 geldi. 1 ile 0'ı çarptım 0, 0 ile 1'i çarptım 0, 0 ile 0'ı çarptım 0 geldi. Buradan aklınızda tutabilirsiniz ve bağlacının doğruluk tablosunu. Şimdi sıra veya bağlacında. Veya bağlacında doğruya doğruysa doğru gelir. Doğruya yanlışsa doğru gelir. Yanlışa doğruysa doğru gelir. Yanlışa yanlışsa da yanlış gelir. Veya bağlacı da aslında bir nevi toplamaya benziyor gördüğünüz üzere. Hadi ilk satırı saymazsak bakın 1 ile 0'ı topladım 1, 0 ile 1'i topladım 1, 0 ile 0'ı topladığımda 0 gelmiş olacak. Hemen tepeye yazdığımız nota bakarsak P veya Q önermesinin değili P'nin değili ve Q'nun değili olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde P ve Q'nun değili de P'nin değili veya Q'nun değeri olacaktı. Bu gösterdiğim kural da De Morgan kuralı olaraktan geçiyor. Yani aslında V ile veya birbirlerine bir nevi zıt. İse de duymuşsunuzdur zaten 100 kuralı var. Yani P ise Q önermesinde tek sıfır olduğu nokta doğru yanlış noktası. Burası 0 olacak. Geri kalanlara 1 olacak diyorum. Gördüğünüz üzere burada 100 kuralı var. Bu da aklınızda tutmak için kodlama gibi bir şey aslında. Ancak ve ancak da ve bağlacına biraz benziyor. Ama gene küçük bir farklılığı var. Aynı şekilde çarpma gibi yapıyorum. Doğruya doğruysa doğru olacak. Doğruya yanlışsa yanlış olacak. Yanlışa doğruysa yanlış olacak. Yanlışa yanlışsa burada ve bağlacında yanlış demiştik. Ancak ve ancak bağlacında doğru olması gerekiyor.
Ancak ve ancak da aynı gruplar doğruyken farklı gruplarda yanlış oluyor. Bu da farklı bir kodlama olaraktan kalabilir size.
Bu soruları çözmeniz için aşırı önemli bir bilgi. Bunu kesinlikle ezberleyin. Buraya yıldız atıyorum. P ise Q denktir P'nin değili veya Q'ya. Mesela soru çıkmaza girdiyse ve P ise Q tarzı bir ifade varsa hemen buna çevirin. Bir de öyle deneyin bakalım. Geldik ya da bağlacına. Ya da bağlacı da ancak ve ancak bağlacının tam tersi. Doğruya doğruysa yanlış diyeceğim. Doğruya yanlışsa doğru diyeceğim. Yanlışa doğruysa doğru diyorum. Yanlışa yanlışsa da yanlış diyeceğim. Ya da bağlacı çok sorularda çıkmaz ama kesinlikle bilmenizde önem var. Her ve bazı niceleyicilerimize bakalım. Her niceleyicimizin olumsuzu bazı, bazı niceleyicimizin olumsuzu da her diyorum. Gördüğünüz üzere her niceleyicisinin sembolü ters A iken bazı niceleyicisinin sembolü ise ters E oluyor. Peki bu nerede işimize yarayacak? Hemen şurada bir sorumuz var. Bize demiş ki Px her x y doğal sayının elemanıysa x çarpı y eşittir 6 olur demiş. Bunun tersini nasıl yazarız? Her yerine bazıyı kullanacağım. Bazı x y elemanıdır doğal sayının dedim. Virgül x çarpı y eşittir 6 demiş. Olumsuz yapmamız için eşit değildir dememiz lazım.
Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktasınız. Video hakkındaki geri bildirimleriniz benim için çok önemli. O yüzden beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.